Temizlik malzemelerinden eksilen varsa aldırıver Arife'ye.
Tamam. Leyla arabada arkaya otur sen. Uzat ayaklarını. Sarsmadan götür evladım emi.
Tamam, merak etmeyin.
Hadi. Ayşe. Hadi canım, Allah zihin açıklığı versin. Paran var mı?
Hı hı.
Vereceğim ben.
Var param, istemem.
Hadi Allah'a emanet. Baktım ben, baktım. Alo.
Yengem günaydın.
Buyurun Mithat Bey, günaydın.
İşe giderken bir hatır sorayım dedim. Nasılsınız? Ali Rıza Bey nasıl bugün?
İyi çok şükür.
Dün gece rüyamda hep onunla uğraştım.
Siz rüyada uğraşıyorsunuz, biz gerçeğini yaşıyoruz.
Hadi.
Dur bir dakika.
Vallahi size çok kırıldım Mithat Bey. Sanki biz iyi bakmıyormuşuz gibi bizi gidip şikayet etmediğiniz yer kalmamış.
Estağfurullah, şikayet olur mu?
Ortalığı ayağa kaldırmışsınız.
Ben özür dilerim yanlış anlaşıldıysam. Ben şey olsun diye, siz söyleyemezsiniz diye. Necla'nın kulağını bir bükmek babında aradım ama...
O da ben söyletiyorum zannetti.
Anne tamam, hadi kapat.
Tamam.
Yani ben tamamıyla iyi niyetten.
Hiçbirimiz kötü niyetli değiliz çok şükür. Alakadar olduğunuz için teşekkür ederim. İçiniz rahat olsun. Ali Rıza'ya gayet iyi bakılıyor bu evde.
Ona şüphe yok. Yok da ben Ali Rıza Bey'in...
Neyse. Benim kapatmam lazım. Leyla kontrole gidecek. Geçiriyordum. Kapıda kaldı kız.
Öyle mi? Pardon.
Size iyi günler.
Peki yengeciğim, iyi günler.
Oh, söyledim içimde kalmadı. Hadi kızım.
Hadi bay bay.
Güle güle. Ara doktordan çıkınca.
Tamam. Gidelim, geç kaldık.
Ayşe.
Ben gelene kadar idare et babacığım. Uyu, dinlen, terapistle çalış. Sonra ben sana kitap okuyacağım. Kağıda yazarak konuşma çalışmalarına devam ederiz. Tamam mı? Hı?
Ayşe, servisin geldi.
Görüşürüz.
Dikkat et.
Baba, biz de bir iki saat sonra döneriz.
Ara muayeneden sonra. Merak ederim.
Ararız.
Mahsus yapıyorsun. Zorla üzmek için yapıyorsun kızı, değil mi?
Devam ediyor musun?
Hayır canım.
Sen kaçta çıkacaksın Ferhunde? Ferhunde? Aa. Ferhunde? Ne diyeyim ben sana?
Bugün sakın bana zorluk çıkarma, gözünü seveyim. Bak temizlik var, kadın gelecek. Onun yanında huysuzluk yapma. Üşüyor musun? Üşüme.
Ali Rıza Bey. Korkmayın, heyecanlanmayın ne olur.
Sen, sen biliyorsun Şevket'in suçsuz olduğunu.
Özür dilemek için fırsat kolluyorum aylardır. Durumunuza ben sebep oldum.
Şevket'e yardım et Ferhunde.
Ben size kötülük yapmak istemedim. Yemin ederim.
Dinle beni. Dinle.
Ama yine söylüyorum ki Şevket katil değil. Ben eminim o yapmadı.
Evet. Evet. Evet.
Lütfen sakin olun. Bana zaman verin. Ben ispat edeceğim.
Evet. Şevket suçsuz.
Kabul ediyorsunuz değil mi? Ben size yardım edeceğim.
Alo.
Anne, ultrasonlarımı unutmuşum. Dönüyoruz, bir kapıya indirsene.
Nerede?
Benim odamda, etajerin üstünde olacak.
Ha tamam tamam getiriyorum.
Oğuz alacak kapıdan.
Tamam tamam hadi.
Sen de koş bari. Buraya kadar gelmesin. Bilmediğiniz çok şey var. Bana zaman verin. Ben ispatlayacağım. Tamam mı?
Kurtar oğlumu Ferhunde.
Merak etmeyin. Her şey ortaya çıkacak. Şevket'in suçsuzluğu çıkacak ortaya.
Al yavrum. Ne oldu?
İzin verme. Engel olmalarına izin verme.
Bu oda.
Oo, çok güzelmiş. Bak Ali Rıza'cığım, ne ferah değil mi?
yirmi dört saat doktor var. Bizler üç vardiya çalışıyoruz. Bakın şurada kamera var. İsterseniz siz de evinizden takip edebileceksiniz.
Şahane. Masajın, fizik tedavin, terapin, her şey burada yapılacak. Mis gibi bakılacaksın bak.
Gözünüz arkada kalmasın.
Kalmayacak zaten. Biz de hep gelip gideceğiz. Babamızı yalnız bırakmayacağız.
Evet tabii ki.
Ha, yalnız ziyaretçi yasağı konusunda çok hassasız. Baştan da söyledim. Çünkü psikolojisinin bozulmasını hiç istemiyoruz.
Siz hiç merak etmeyin. Yatağına yerleştirelim.
Hadi. Ver çocuğum.
Kolay gelsin.
Sağ ol canım, hoş geldin.
Babam uyuyor mu?
Onlar gittiler.
Gezdirmeye mi?
Babanı götürdüler.
Nereye?
Bakım evine yerleşecekmiş ya.
Baba!
Geleceğim ben, tamam mı? Seni yalnız bırakmayacağım. Dinlen bugün. Of, çok zor.
Hadi gidelim.
Canım. Yarın geleceğim.
Görüşürüz.
Göreceğiz. Ahtım olsun. Bu kelepçeden kurtulacağım. Ahtım olsun. Tutmayan ellerimle yapışacağım yakanıza. Ahtım olsun. Avaz avaz haykıracağım gerçeği. Ahtım olsun. Ahtım olsun.